Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Güzel bir gün diliyorum. Bugünkü falımızda neler var? Niyetlerle alakalı neler çıkacak? Sizler için niyetlendim. Umarım keyifli, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir gün geçirirsiniz. Falımızda da güzel dediğim her şey önünüze ışık tutar diyelim. Ve şöyle bir açalım. Aa, çok ilginç. Neredeyse geçen günler baktığım aile konularının aynısı. Şimdi buradan başlayalım. Orası aileye kaydı. İş konularında. İş ve para konularında arkadaşlar önünüzde bir engel var. Şimdi bu engel sadece sizin engeliniz değil. Bir dakika, önünüzde bir canavar var. Çok para harcayan ya da parayın kontrolünü sağlayamayan bir kişiyle birlikte olduğunuz bir kişi olarak görünüyor. Sıkıntı yaşıyorsunuz. Ayın 12'sinden sonra bunun sıkıntısıyla alakalı bir mevzu var. Ve bu mevzuda aslında sanki böyle bir konuyu uzatmış, kafasındaki konuyla alakalı birilerine bir kızgın. Bu kişi kimse hayatınızda aslan görsellerinde çıkıyor aslında ama hani gücü eline almaya çalışan kişi demek. Hadi geçtim, aslan burcu olabilir. Ama sizin yanınızda bayağı paralelde sizinle aranızda bir bağ olduğu görünüyor. Ya evlisiniz ya kardeşiniz ya babanız, öyle düşünün yani, ya da anneniz. Şimdi bu kişi huysuz. Bu kişi bir şeyi kafaya takmış. Parasal mevzularla alakalı önünde bir yol açmaya çalışıyor. Fakat burada yapmaya çalıştığı şey de bir borç mevzusu yüzünden çok hızlı hareket edeceği görseli var. Hatta burada bir malı satmaya çalıştığı görselleri var. Ve bu malın aslında bir değil 2-3 tane mal olduğu ya da 2-3 kere de çözeceği bir mevzu olduğu görünüyor. Direkt ev görüyorum tabii, bunu da söyleyeyim ama şimdi burada bu para mevzusu, ya atıyorum aslında 3 lira borcu varsa 50 liralık bir şey satmaya çalışıyor sanki bu kişi. Hani rahatı için bir mal satmaya çalışan birisi var burada. Ve burada aslında ayın 12'sinden sonra bu mevzularda aktif olacak. Bu kişiyi tutamıyorsunuz siz. Güçlü birisi yani aslında burada. İleri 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 bir şeyleri satmaya çalışacak. İki kişiyle karşılıklı konuşması var. Bir malı elden çıkartıyor bu kişi, satıyor. Satıyor ama dediğim gibi yani hani yerini bulmuyor sattığı şeyde. Bu birinci görselimizdi. Maddi konularla alakalı yanınızda sizden çok fazla para harcayan birisi var. Bu kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü önümüzdeki süreçte bu kişinin borçlarıyla uğraşma durumunuz olacak görselleri var. Özellikle Temmuz ayında harcananların Ağustos ayında önünüzde kocaman bir yığın olduğu görselleri var arkadaşlar. Yani Temmuz ayında bazı harcamalar yapılacak ve bu harcamalar Ağustos ayında böyle önünüze set çekmiş, sanki ben bu ayı nasıl geçireceğim, nasıl biter bu ay der gibi düşünüyor olarak çıkıyorsunuz. Bunun haricinde iş ve para konularıyla alakalı yakın zamanda bir para var mı?
Elinizde tutmaya çalıştığınız, kontrol etmeye çalıştığınız bir para var ama çok güç harcıyorsunuz, çok sıkılmışsınız. Hani gelen giden dengesinde bir sıkıntı var. Şöyle bir ay daha bir karışıklık var. Sonrasında önünüzde çıkacak ciddi bir engel ve bu engeli biraz aşamama ya da orada böyle patenaj yapma durumu söz konusu olabilir. Akabinde zaten bir şeyleri geride bırakmaya çalışacaksınız ama hani eteğimi kaptırdım, ben bu eteği çekiliyorum ama olmuyor. Hani Temmuz, Ağustos, Eylül aslında eteği kaptırmışsınız, bir tıkanıklık var orada. O tıkanıklıktan kurtulup çıkamıyorsunuz diyeyim arkadaşlar. Hani hep o tıkanıklık böyle peşinizde kuyruk olmuş artık, çekeliyor sizi, arkanızdan görselleri var. Ha ne zamana kadar derseniz bıraksanız tüm yaz geçer. Kışın da bu konuda böyle kafanızı biraz çıkarmış ama bedeniniz gene buraya bağlı görsellerde çıkıyor. Bu tıkanıklık için bir şeylerden feragat etmeniz lazım. Sanki elinizde bir şey var. Hani onu çıkartıp da onu paraya mı çeviremiyorsunuz? Paraya çevirmek mi istemiyorsunuz? Burada cebinizdeki duruyor, arkanızdaki sıkıntı da duruyor. Öne doğru idare etmeye çalışıyorsunuz. Çok haklısınız aslında ama burada böyle bir olduğunuz yerde sayma görseli var. Hani olduğunuz yerde patinaj yapar gibi bir görseliniz var. Burada farklı farklı düşüncelere girmek gerekiyor zannedersem. Eğer bir iş değişikliği düşünüyorsanız arkadaşlar, yakın zaman için iş değişikliği görselimizde bugünkü falımızda aslında yok. Burada ilişkilerde arkadaşlar çok kafanıza takmışsınız, sıkıntı yapan bir mevzu var. Aslında böyle sanki eşiniz ya da sevgilinizle alakalı bir konuyu merak ediyorsunuz. Burada bir gizli saklı durum var. Ve artık kafanız geçmişe bakıyor. Yani geçmişte bir şey yapmış bu kişi size. Yalan mı söyledi? Ne yaptı? Siz takılmış çıkıyorsunuz bu konuya. Bundan dolayı üzgünsünüz ve sinirlisiniz görselleri var. Burada o kişiyi tutmuşsunuz, sanki sorguluyorsunuz. Aslında havada kalmış bir mevzu ya. Bu kişi, karşınızdaki kişi ne doğruyu söyler ne yalan söyler diyeyim yani. Siz üstüne gittikçe o kaçmaya çalışıyor. <clears throat> Böyle bir şey var mı derseniz, yani bir yalan dolan var mı aranızda derseniz var. Ama söylemeyecek. Sizin baskınız da bu işte çok bir fayda sağlamayacak. Artı burada bir para mevzusu da var böyle kafasının üstünde. Bunu da söylemiyor. Yani hırgür çıkaracak bir mevzu, hırgür çıkaracağınızı biliyor ve bunu söylemiyor. Önümüzde şimdi bu havada kalmış görünüyorsunuz. Önümüzdeki süreçte bu konuyla alakalı bir sakinliğiniz var aslında. Hani sakin konuları kapatıp yokmuş gibi davranacaksınız. Fakat hani çok da sürmüyor. 3 hafta sonra mesela yeniden kafanız bu konulara takılacak. Ve aslında burada ilginç bir görsel de var, gene söyleyeceğim ama bir kişiyle konuştuğunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Burada aslında bir aldatılma olabilir. Hani bunu biraz daha netleştireceksiniz. Kafanızda olan mevzu neyse aslında yakalayacaksınız görselleri var. Çok da değil. Burada karşılıklı görüştüğünü sanki yukarıdan siz izliyorsunuz. Bu görüşürken de şöyle bir şey var. Hani burada sanki böyle karşı taraftan bir şey bekliyor. Hani Biz bir hata yaptık, çekil önümden der gibi aslında ama karşısındaki kişi de önünde durmuş çekilmiyor. Ve bu durumdan dolayı da aslında sizinle arasında bir mesafe var. Bunu da çok çaktırmamaya çalışacak ama sıkışmış burada. Hani bir şey eline atmış, eli çamurlanmış, o çamuru temizlemeye çalışıyor görselleri var. Bu da aslında aile içerisinde ciddi bir mevzu yaratacak. Çünkü sizin yukarıdan bakmanız bu işi bir yerden yakalayacağınız anlamına geliyor. Yakaladığınız anda da zaten tepesinde görsellerinde çıkıyorsunuz. Çok hızlıca bir uzaklaşma durumunuz olabilir. Sanki hemen bir yol planı yapıp bir uzak bölgeye, böyle bir uzak alana doğru evrildiğiniz görünüyor. Ama bu kişi sizin önünüzde. Yani hani yaptım ettim ne olur diyebilecek bir kişi olarak çıkıyor. Ben bunu çeker miyim, ben bununla bu şekilde devam eder miyim sorusu size kalmış ama devam ediyor görselleri var. Çünkü yanında temiz bir evrak da var. Yani ilişkiyi yenileme, evliliği yenileme, hayatı yenileme gibi bir durum da var. Biraz bu yaşadığınız şeyler sizi geri geri çekebilir ama sonrasında tekrardan ileriye gittiğiniz bir süreç var. Çok inat edeceksiniz, çektireceksiniz ama sonuç olarak aynı evde görsellerinde çıkıyorsunuz arkadaşlar. Buradan neler neler çıkacak bakalım. Kafa karışmış tabii burada şimdi. Y harfi görüyorum arkadaşlar. Burada ne kadar size artı sağlar bilemem ama Y harfi var. O kişide ya da eşinizde, öyle söyleyeyim. Şimdi bakın paraya burada duruyor. Hanenize gelen bir para var. Yalnız borca gidiyor gördüğünüz gibi. Sıkıntılı bir bekleyiş burada daha çok hane konularına görünüyor arkadaşlar. Sanki ellerinizi arkadan bağlamışsınız, kafanız kocaman olmuş. Bu durum, bu mevzu neyse onunla alakalı kendi kendinize düşünüyor olarak çıkıyorsunuz. Burada size aslında söyleyebileceğim çok bir şey yok. Gözünüzün önünde duran mevzuları analiz etmeye, onlarla alakalı şu kafanıza taktığınız sıkıntıları da çözmeye çalışacağınız bir süreçte görünüyorsunuz. Burada falın içerisinde dediğim gibi bir süre sonra bir şeyleri yakalayacaksınız ama o zamana kadar lütfen biraz daha sakin durun diyeceğim ama takıyorsunuz kafayı arkadaşlar, uzatmıyorum. Bugünkü falımız bu şekildeydi. Umarım hayatınıza ışık tutar, yolunuzu aydınlatır. Güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Kötüleri de tabii ki evrene gönderdik diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.